Bak hele sabah sabah koy yolcusu kalmasın. Bak hele biz var ya koya gitmiyor. Koya göç ediyor. Bu ne ya? Bu nedir öteberi ya? Şuna bak ya. Ne adam akıllı bir valiz var, ne adam akıllı bir çanta var. Ne kadar poşet varsa ona doldurmuşum ya. Şuna bak ya. Bu nedir ya? Hadi işimiz gücümüz yoksa şimdi bunu doldur arabaya. Valizlerden başlayalım. Şöyle valizlerden koyak bismillah. Dur koltuğa sıkıştırmayak. Belki bura alırsa böylece kapatak.
Ha, iyi hadi. Almaz gitar. Almaz doğru.
Niye kız bura? Baksana bunun arası çok geniş.
Heh. Çabuk. Öyle çık. Bu da çabuk, o da çabuk. Ulan bunları kıra salayım da bir korusun. Bağlasaydım.
Allah billah.
Üstümüz başımız lan. Ha, iyi, o da oraya iyi oldu.
Şu kapkacağa bak hele.
Hı.
Kapkacak dolduruyor. İnanın biz.
Yoğurt, yoğurt kaplar. Ayağına altına koysana lan. Şuraya.
Lan ne şu dursun niye? Oraya yumuşak şeyler koyak.
Olsun olsun.
Bak hele bu arada anam hemen yanım şey karnımızı aç koymadan hıyarımız da orada.
Hmm. Karnımız acıkmadan.
Arkada gurme yiyor. Bak.
Acaba bana çörek vereyim bir tane.
Çöreğimiz de hazır.
Lan.
Yola çıktık. Bu arada var ya, herkes yazmış ki bura eksi on beş, eksi on, siz ne öreceğiniz koyda soğukta.
Bir soğuğa alışkınlık.
Ne? Soğuğu sevmiyor mu Şaban'a?
Ben soğuğu severim, ben soğuğu severim.
Ne?
Soğuk. Canım sobamız var, soba yakacık.
Şaban'a var ya karn, karnı aç anne Şaban'a.
Soba patates satacık.
Hı, şab, karnı aç ya Şaban'a pek konuşası gelmiyor.
E saat sabah zaten sabah saat on birde on ikide yiyor ki.
Bak hele yola çıktık. Annemin gördüğünüz gibi çantasına ağzı eksik olmuyor. Ah.
Ee, ah.
Hemen iki dakikada elime çöreği tutuşturdu bak.
Salatalık, tuz.
Domates mislen, tuz mislen, hıyar mislen.
Hı. He.
Çörek de koy çöreği ha.
Ee?
Bak.
Anne, anne aynı gezer serpme yemek serpme.
Serpme kahvaltı.
Çantası ne varsa çıkartıyor. Meyve çıkartıyor, domates, biber, salatalık.
Ee. Ne bir şey götürüyor ya işte aldık ya.
Yaptığı çöreği.
Hiç.
Ben o o
Serpme kahvaltı. Yol, yol, yolcu serpme kahvesi. Kahvaltı.
Vallahi ne güzel gördü.
Vallahi helal olsun yap.
Size masraf ettirmiyorum. Daha ne istiyorsunuz? Hadi sür. Acıktık şurada bir kahvaltı desek bir karnı para.
paramız cebimizde kalıyor öyle.
İyisi mi? İyisi mi? Çantanda öteni beni azıcık da olsa iyi götür ye.
Ya yolun uzun oldu mecbur arabada yiyeceğim kardeşim. Yol uzun.
Alacaksın oğlum, alacaksın.
Tabii yol kısa değil ki.
Hiç. Ben severim. Elma alacaksın, muz alacaksın, ondan neyse
Her yerde de durup inmiyor şimdi ya.
Yok la yok.
domatesi.
Ne? Her yerde durup inmiyor.
He. E, annem de bekar, ben anneme çekmiş. Hemen bir yere giderken annem ufak tefek bir şeyler varsa alın dedi. Çubuk, kreker, püsküvit çocuklara.
Kızların babasını çeken olduğunu gördünüz.
Vallahi hep annelerine, anneden gördüm.
Ya anneye çekin ya halıya.
He. Oğlan babadan beller yazı yazmayı, kız anadan beller sokak gezmeyi demiş.
He öyle bir laf var le.
Biz, biz sokak gezmezdik, iş belledik. Bizim anamız işliydi. Nur, nur içinde yatsın.
Benim bacım da öyle. Aynı yola giderken hep enişteme yapar, gider, yedirir.
He? Ben hiç görmedim.
Sen ondan yola mı çıkıyorsun?
Onlar, onlar çocuklarına bile almıyorlar küçücük. Ben torunlarıma da alırım.
Senin bacını desek, bacını ver.
Benim bacılarım işli. Bak sabahına kalkmış adam. Hı. Kamer.
Seninki de.
Kamer bacım şimdi bizi arar da o şey diye arayayım bakayım.
E, haberi yok.
Cumasını kutlayayım.
Herhalde haberi yok.
Yozgat'tan geliyorsunuz mu diyor şimdi kalkıya kalır.
Bari bizim Yozgat'a gidiyor ki Yozgat'ta millet diyor ki hava bir soğuk, siz bu, bu havadan öğreneceğiniz koydu. Aklınız mı yok?
Ee.
Ya acaba biz, ben düşünüyorum biz acaba akılsızlık mı yapıyor koya giderek? Ya ne var soğukta koyu, koyda yaşamadın mı? Yaşadık.
Biz kendi köyümüzün iklimini biliyor. Derecesini de biliyor. Yıllardır yaşadık.
Bizim öyle koyumuz çal çamur bir koy değil ki tertemiz düzenli bir koy.
S.
Vallahi billahi. Aynı İstanbul sokakları gibi.
Ee.
Vallahi İstanbul sokağı böyle değil. Geniş, parke taş.
Oo. Bizim bizim koyun diyeceksin ya. Almanya'nın Berlin, Berlin.
Ne oldu bu?
Küçük Berlin diye diliyorlar ya oraya. Sıra sıra evleri var. Büklüm büklüm yolları var.
Köyün dediğinde köyde adam kalmadı. Adam.
Bizim köyde mi?
Ee, bu yaz kimse yoktu pek doğru.
Nasıl kalmadı? Sen ne yapacaksın?
Gelmiyorlar kardeşim.
Adam kalmadı.
Şartlar mı el vermiyor. Önümü seyretmiyor.
Kışın, kışın işte herkes kalefeli daireye gidiyor yazında.
Göçmek mi istemiyor.
Geliyorlar köyüne herkes.
Daha ne kadar gelecek ya?
Ne yapsın? Çok çok ölen oldu, ölen.
He.
Sabah köyümüzde çok ölüm oldu.
Tamam öyle ne oldu? Bırak tamam hep yaşlı başlı insanlar Allah rahmet eylesin.
He. E tamam, emekli olanlar da gelecek işte. Geliyorlar. Daha ne yapsınlar?
Vallahi billahi.
Köyümüz iki bin, iki bin nüfuslu.
Yok annem yok.
Daha ne olacak? Aslında bir tane de muz yalan. Muzla, muzla dolu konu. Vereyim mi salatalık? Salatalık var, yiyorsan vereyim.
Bu, ya, bu yazın kimse
Ne
Ha tuza.
yok. Ben bu yazın köydeydim bir de
çokmuş ya.
He?
tam öyle kalabalık yok.
Buz yenmez.
Hiç hiç.
Ne zaman baba?
Vallahi en büyük yaş olanlar kim kaldı? Sizler kaldınız. Kim var? Hiç böyle yaşlı ehli bastonumuz var mı hiç?
Yok.
He, ah.
Vallahi yanına tuz bile getirmiş ha. Tuzlaya bak, bak tuz. Tuza bak tuz.
Tuz tadını veriyor. Yoksa salatalığın tadı ne su? Yeşil yapraklı, kara topraklı su. Sarı topraklı mı Şaban? Kırmızı topraklı.
Koya gittiğimizde en çok sevinen de babam ha.
Sabah suyum.
Niye?
Arkadaşlarla görüşecek. Akşam kahveye gider. O gidemez de yarın gider.
Değil mi?
Yarın da bize, bize şey der ki, sobamızı ne yakak?
Bizim işimiz köyde kömür, köyde. Şehre dışarı kömür.
He.
Dişiniz mi yoksa göbek bağınız mı?
Yani sen işte
Göbek bağı. Göbek bağı.
Duran, Ali Bağ burada da uzun bir adası. Hem Duran.
He, ben annem de çok severdi, ben de severdim.
Köy çok yok.
Uzun da sevilmeyecek gibi daha ki ya. Ne anne?
He canım, güzel güzel.
Bak hele alternatif tıptan sonra annem yeni bilgiler vermeye başladı. Durduk yere bak bana ne diyor?
He.
Ne diyorsun anne?
Ne diyeceğim?
Geçen benim bez Geçen benim bez sıkışımı görmüş bak ne diyor?
Alacağın kız becerikli olsun. He. Şu şey var ya, mutfak bulaşığı bu bez, sarı bezler var ya.
Ee,
Sarı bez eline aldın sen. Bak lan diyorum şöyle sık diyorum, daha sen şöyle sıkıyorsun. Lan bak şuradan şöyle tutacaksın, şöyle bir kıvratacaksın.
bak.
Sağdan sola doğru. Ama sen ne oluyor? Şu avcı içine şunu bir yatırdın, yıkadın artıktan sonra.
Ee,
Şu şuradan şöyle tut, şöyle sık. Bu da şöyle sıkıyor.
tamam da ya şu bez bez sıkmanın bir kuralı var her.
Böyle olmaz ki. Ya ben sıkmanın bir adabı var.
Yok ya.
Vallahi bak. Şöyle labanın ucu da yıkan, ardın, güzel avcı içine alın.
Ay,
Şunu ikiye katlan şöyle. Ondan sonra kıvradın, kıvradın şöyle sıkan çama, çamaşırı.
yani benim anlamadığım ne biliyor?
Evvelkiler çamaşır, şimdikiler geç ellerinde çamaşır yıkamıyorlar ki sıkmayın hepsini. Şuradan avuçlara şöyle ters sıkıyorlar. Şöylemesine kıvratmıyorlar. Hah.
Anneme göre her şey doğru mu? Annem haklı mı ben anlamıyorum. Yani sen mükemmel bir ailede yetişmiş olabilirsin.
Allah.
Tecrübeli bir ailede yetişmiş olabilirsin.
Ya.
Ama herkes senin gibi yetişmiyor. Bilmiyor, bilmiyor.
Sola doğru sıkılmaz ki çamaşır. Şöyle sağa doğru sıkacak.
Lan baba öyle mi ya?
Baba.
Sağ sol sıkınca suyu çıkmıyor mu?
Çıkmaz.
Bak.
Esas diyorum.
Ne oluyor? Orada mı kalıyor?
Ortası sıkar, kıyıları durur ama kıyılarından ağır sıkacak, şöyle döndürecek, döndürecek.
Sen küçükken gelin geldiğinde öyle mi sıkıyordun?
Şaban. Şaban'ı ben belledim, gelin geldi.
Annem belledikten
Allah Allah.
He.
sonra anneme göre o öyle şeyler doğru yani, anladın?
He he.
Annemin bellediği şeyler doğru.
Çorap yıkan, güzel çorap yıkan ardına ikiye de bükün şöyle kıvradı kıvradı sıkan.
Kıvradı kıvradı.
Giri şöyle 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 ne?
Kıvradı dir, kıvradıyor dirken böyle yaşıyor şu an.
Şimdi kıvradı kıvradı.
Olay yaşıyor bizzat.
He vallahi.
Bak su bezi sıkmasa da çorabı sıkmasa da şu an yaşıyor.
Evet ha şöyle.
Vallahi Recep, iki yüz sene senin evlenip gelirsen Nuran'la çok çeker.
He.
Çekerdi belli edeceksen ne olacak kızım şunu şöyle sık.
Vallahi çeker. Ben böyle sıkıyorum sana ne?
Kızım şöyle kimi kaşıkları bulaşa
He.
He.
yüzüstü koyuyor şöyle kaşıkları. Kimi sapını yukarıya dikiyor.
He.
Anam bak yüzü kaşığın ağzı içeri gelmez. Şöyle yukarı gelir ağzı, sap içine girecek.
He.
O günü böyle kaşıkla şöyle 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 içinde tüm. Zar o da öyle yıkıyor ne bileyim ben. Vallahi öyle gördüm de.
Annem vallahi annem de hiçbir şey kaçmaz. Annem yakalar.
He.
Ya herkesin kendine göre bir görev var ya.
Ama
Bak bıçakları bıçağı yukarı koymak ideal.
Sen niye işi...
Elini neyi keser diyor, onu aşağı doğru koy, saplar yukarı gelsin. Kaşığın sapı aşağı, ağzı yukarı gelsin. Ha öyle yıkanır.
Sen bunu böyle buna söylet, söylettiriyorsun ya.
Ben çoğularda bakıyorum hiç. He.
Sana gelecek gelin kız aday inan ki.
ya bak hele annem <laughs> hedefte ben varım.
Hedef, hedefte mi var?
Ya.
Zar etme
Allah Allah.
Recep'e, Recep'e kurra çeker gibi çekecek bir.
bülbül. Zar etme bülbül.
Ha, şey.
He he.
Aa, koca dünyamı başıma.
Başıma.
Zar etme bülbül.
Aç da babam bunu dinlesin ellerini şöyle.
Dar etme bir
Ha, dar etme miydi? Zar etme miydi?
Dar et.
Neyse.
He.
Neyse kabul ettik hocam.
He, bak hele.
Koca dünyayı başıma dar etme.
Bu arada annem <laughs> annem bu şekilde yaşamış, bu şekilde öğrenmiş.
Ne lan?
Ama herkes kendine göre yapıyor yani.
Anne.
İlla herkes anam gibi yapacak diye bir şey yok. Ama anam doğruyu biliyor.
He vallahi.
Doğru.
Ama yarın benim eşim de böyle yaparsa anne sen ne öğreneceksin, istediği gibi
Ben, ben gösteririm yaparsa. Bak hele.
Beş tepki yapar sen gösteririm diyorsun da Nurhan sen çok
yapsın.
Ama ben zaten evine haftada bir gideceğim, onda da derim kızım şunu şöyle diye.
biliyorsun diyecek.
Yanıma mı koyacağım onu ben?
Abo!
Ne olacağım yanımda? Git ya.
Bak hele Beyza nasıl kıvrattığını gördünüz ne? Öyle kıvradın rica ediyorum.
Ya. Ha şöyle kıvratacağım, şöyle sıkacağım. Şu elini şuradan geçireceğim, şöyle diyeceğim.
<laughs>
Şöyle.
Bir tane, bir tane öğretmen, bir tane öğretmen var ya, yaşlı yaşlı kadınlara diyor.
Sen demek, sen demek
Eferim kızıma.
Aferin kızım.
Nurhan, Nurhan sen sen gölün başında tokatla
Ha, bu sıçan. <laughs>
Çok çama o.
ağaç mı dep, çim dep, çul mu dep, halı mı deptin de sıkmayı öyle yap.
Yorgan melefelerinizi mi teptik annemle? Annem bir yorgan melefesi yıkardı ki o durulardık çeşmede. Şu omuzunu atar getirirdi omuzlarını ha.
Ee,
Beş tane yorgan yüzü hem içi hem dışı.
Vay yavrum vay.
Ya taşlar da kiline teperdik kiline.
başkalarının annesi götürmüyor mu?
Sen ne bileceksin baba, sen ağzında cuvarayla ortada dolanıyordun.
Soğuklarda. Sen ne bileceksin? Ondan sonra annem gitti.
Kahveye gidiyordun.
Benim ana, benim ana
Piyazları kaynatırdı, sobanın üstüne koydu.
Ne?
Şimdi nevresim çıktı. Kara da bir oldu, ağa da bir oldu, temiz de bir oldu, pazal da bir oldu. Heh.
Vay yavrum vay.
Hiç kimse ben temizim demez, hep herkes nevresim kullanıyor. O da ağızlarını dikseler bari. Şu yanlı şu yanlı akıyor. O ucu da şu yanlı akıyor.
<laughs> Yok.
Yorganın ucu bucağı yok. <laughs> Ben dikiyorum.
<laughs> Bu da, bunun da en kralı yaşandı, gördük.
Ben dikiyorum.
<laughs> Ee, anam dikiyor canım, urgan ipliğiyle dikiyor uçlarını.
Ben dikerim. Ben yok ne ucu bir başlarını dikiyorum şöyle, ayak uçlarını dikiyorum.
İşte yani kare şekilde dikiyorsun yani.
He.
Ben, ben her şeyi öğrendim var ya.
Nevresimler.
Her şeyi biliyorum.
Vallahi.
Abo.
Kim innelik sokuyor ha şöyle şöyle innelikleri başlarına.
Bu arada biz neredeyiz anne?
Vallahi Ankara.
Ankara'ya doğru gidiyor.
Ankara'ya doğru gidiyor Şaban'ın Ankara'sı.
Yozgat'a dört saatimiz kaldı.
Şu Şaban nerede çalıştıysa gitsek de bir görsek.
Bak hele. Ankara'da.
Perdeci'de çalışmış gitme Ankara'da.
Babam Ankara'da çalışmış. Nerede çalıştığını ama merak ediyor anamla beraber.
He, Zican Alay Ankara'sı.
Babam bile hatırlamıyordur nerede çalıştığını.
Ankara'nın da adı güzel.
Ne?
İstanbul, Ankara.
Şaban'a Ankara, Ankara diyordu buraya.
Ya.
Ah Nurhan, hayat sana güzel diyeceğim.
Diyecek.
Ee, çok şükür hamdolsun.
Ne diyecek? Selma'nın dediği gibi ne iyisiniz?
Hayatımızı evlatlarımızdan, evlatlarımızdan yaşıyor hamdolsun Allah çok
Ne, neysin işte.
Allah'a çok şükür ya.
şükür. Allah dirliğimizi birliğimizi bozmasın.
Amin.
Allah sonu gelen kuldan etsin.
Amin.
Ee.
Kurumuş bir an bahçemde, seslen baykuşa son demde.
Bak hele saat şu an saat sekize geliyor. Ee, şey ya varacağımız yer çok az kaldı ama hava bir sisli, bak bak sise bak bak. Abo göz göz görünmüyor her yer.
Sıfır ya, yok görüş sıfır.
He görüş sıfır. Ah.
Allah.
Ya İstanbul'da duramadık, çıktık geldik işte görüyor. Yavaş yavaş tin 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 gidiyor. Tinimini hanım bak herkes dörtlüler yakmış. Bak mesela şu tırcı dayı dörtlü yanmış, yavaş yavaş gidiyor. Allah Allah. Ben böyle sis ilk defa denk geliyorum bizim buralarda. Görüyor. Yolumuz açık olsun. Onun için.
Usul gidek aman ha.
Hı?
Usul gidek.
Usul gidiyor zaten. Zaten kaç dakikamız kaldı ki?
He, göz gözü görmüyor ama ama.
on beş dakikamız kaldı. Ama bak herkes yollarda dörtlüler yakmış.
Aman bir daha, bir daha şey kışta kıyamette yola çıkılmaz.
Kış kıyamet de dinmez ki anne buna.
Gideceğim. Ay işte Aralık.
Yok, kış kıyamet dinmez.
He?
Peki bu. Burada ya.
Abo.
Senin ha, ha.
Abo hava buz gibi. Abo şuna bak. Biz vallahi var ya. Biz esas koç yok, koç yok. Biz bir yere gitmiyor. <laughs> Karıştırma mı diyor. Biz köydeki daha e, e, köyde çok hava soğuk olduğu için hemen eve ısınmaz dedik. Önce Boğazyan'daki yani ilçedeki evimize geldik. Bura kaniferli olduğu için yani doğalgaz olduğu için hemen buraya girecek. Bak hele biz şimdi ne ördük? Evimize girdik. Aha şimdi girdik anlık olarak. Vallahi
Evimize girdik. Bir iyice bir sıcacık. Recep'in arkadaşının elinde sağlık doğalgazı açmış.
bir hafta önceden anahtarı verdiydik.
Bir haftadır enahtar verdiydik bir haftadan önce. Sıcacık her yer şöyle bir mutlu olduk, bir mutlu olduk. Gidesin gelmez gayrı İstanbul'a hadi. <laughs> Daracık evlerde kurtulduk.
<laughs> Vallahi biz var ya İstanbul'da iki artı bir evde oturuyor.
Heh. Ya.
Daracık. Aha bura var ya arazi gibi bak bak bak. Koridora bak hele top sahası gibi aynı bak.
Vallahi. He, aha, odalar, odalar, odalar.
Ya.
Neyse odalar yarın gezdirdik de.
Çok güzel.
Ah. Ama var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha mutfağa bak, bir mutfağa.
Biz bak yeni geldik ya, şimdi en az üç dört gün yerleşemek.
Hı.
Bir sürü öte beri.
Ama ne var da iyileşemiyor, şu odaya koydursun topa.
Bak.
Gel ben de ne olan diyorum. Oradan öteberi mi çektik? İki kıyafet.
Bak hele biz böyle anne. Biz seninle böyle bunların endişesine kaygısına düşüyor da.
He.
Babam ne örüyor ha?
Baban ya yattı vallahi ha.
Öyle fotoğraflan, müzik ne?
Getirdik. Bak bak.
Ne?
Ha getirdiğimiz üzümü yık bak bak üzüme bak hele gidelim unutmuşsun şurada dışarıda.
Ha.
Böylece bir aydır şuna bak hele bir göz, bir güzel bir tatlı olur şu tırsık üzümler.
Bir buçuk ay önce le.
Keşke kosaktırdık dursaydı he.
He kız tırsımış ha.
Böyle pek tatlı olur. Küflenmemiş, itmemiş bak.
He kız.
Doğal üzüm işte. Hadi.
Hmm.
Ya şunlar yiyek.
Hadi buyur gördü.
Aldığımız ekmeğe de çay yapayım da içsin, acıktım acıktım diyordu.
Kim diyordu ki acıktım diye?
Baban ha şu ekmeğe bak ha bak fındık kokar.
He.
Şunlar bak hele kızım.
Annem bu ekmekleri nereden aldı hadi bilin.
Ha bak.
Bak hele ekmeğe.
Ha. Yemediysek de ekmeğimizi aldık.
Alma diyorsun daha alıyorsun al.
Alak ne olacak? Adam niçin ben veririm dedi. Ha üç tane de içine koymuş bak hadi.
İyi eline sağlık hadi.
Hiç.
Bugün o zaman karnınızı doyurdunuz.
Doyuracak şimdi. Çay içecek çay çay. Ben bir çay suyu koyayım.
Vallahi bizde durum böyle. Yorulduk. Vallahi yorulduk. Sisli yollardan gittik geldik. Konuşacağım, konuşmaya mecalim yok. Yatıp uyuyacağım bir iki saat. Vallahi biz şimdi dinlenecek.
Ha.
Köye geliş videomuz bu şekildeydi. Ee, nasıl geldiğimizi, neler yüklediğimizi, sabah evden nasıl çıktığımızı hepsini gördünüz. Hani niye böyle geliyor? Niye bir yükle geliyor, bir yükle gidiyor?
Niye? Bomboş gidilmez ki. Kıyafet alacaksın, üst alacaksın, baş alacaksın. Buraya dağın oraya götürüyorsun, oradan buraya getiriyorsun. Şunlar giderken koyup gidebilir. Bir gir alıp götürecek mecbur. Va bismillah.
Bizim
Bunlar da böyle şeyden şeyler canım. Hazır araba var hatta niye otobüslerle mı geliyor sanki? Sanki otobüslerle gidiyor. Yükle, geri getir, geri götür. Hazır arabamızın kapımızın ağzında dolduruyor, kapımızın ağzında boşaltıyor.
anladım.
Allah Allah.
Bak hele kendinize iyi bakın. Annem sinirlendi. Bu sinirle ben de iyi bir...
Sofranacaksan bir daha herifle geleyim. Sofranmayacaksan böyle yükümüzü taşıyacağım. Yürü. Çok konuşma, gir içeri. Çay suyu koydum ha.
Bak hele görüşürüz.
Hadi.
Kapanışı şabanane yapıyor. Kendinize iyi bakın.
Ne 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 ne?
Allah Allah'a emanetsin. Be sıkıntı yok.
Sıkıntı ne söyleyin bana. İyi hadi geçmiş olsun yolculuğunuz.
Hı.
Yükle niye geliyor?
Sağ salim geldiniz.
Hiç.
Rabbim havada, karada, denizde yolculuk yapan kullarını es esirgesin, korusun.
Tüm. Tüm esirgesin.
Yurduna, yuvasına kavuştursun ya Rabbim inşallah.
Amin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bak hele.